Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Melodika ile birlikte uzun uzun kavakları çalacağız. Melodika burada düştü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Melodika'yı gösteremiyorum maalesef. Çünkü kameramın açısı uymuyor. O yüzden notaları göremeyeceksiniz ama ben sizlere notaları aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Siz de çalmak isterseniz çalabilirsiniz. O kadar. Ben başlayayım o zaman. Bu arada arkadaşlar, bazı vuruşlarda hata yapabilirim ama büyük ihtimal yapmıyorum. Çoğunlukla yapmıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, ben 3 kıtayı da çaldım. Hızlı oldu. Ben notaları dediğim gibi aşağıya yazacağım. Siz de çalmak isterseniz çalarsınız. Vuruşları bilmiyorsanız aşağıya yazın. Ona özel bir video çekebilirim. Yani melodikayla gösterip vuruşlarını falan söyleyip öyle bir video çekebilirim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.